Herkese selam arkadaşlar, ben Kaan Buksat arkadaşlar. Efsane kastım evet arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte kola arkadaşlar tsunami vs bildiğiniz Mentos'u arkadaşlar evi yapacağız. Geçen videomuzda, hatta bundan 5-6 gün önce falan arkadaşlar, Kola vs Mentos yaptık. Gerçekten arkadaşlar Minecraft'ta Kola vs Mentos yaptık. Olanları arkadaşlar görmeniz lazım da o videoda izleyebilirsiniz yani. Bırakırım arkadaşlar videonun sonunda. Evet arkadaşlar, yani bu videoda da ne yapacağız? Tabii ki de arkadaşlar Kola ev vs Mentos ev vs Kola tsunami yapacağız. Yani geçen videoda olanları gördünüz arkadaşlar. Bu sefer neler neler olacak ben de bilmiyorum. Hemen arkadaşlar bloğumuzu alalım. Evet arkadaşlar, Mentos naneli bloktan aldık. Hemen arkadaşlar şöyle koymaya başlıyoruz ve arkadaşlar artık yapıyoruz. Bakalım. Kola tsunamisi de arkadaşlar gelecek zaten, izleyeceksiniz. Normalde arkadaşlar hani tsunamiler falan mavi oluyor zaten biliyorsunuz. Bu simsiyah olacak arkadaşlar. Yani ben de neler neler yapabileceğini az çok arkadaşlar tahmin ettim ama yani tahmin etmek bile istemiyorum. Yani vallahi tahmin etmek bile istemiyorum. Ha bu arada durun lan, video like istemiyorduk arkadaşlar. Videoya lütfen like atın ve kanala abone olun arkadaşlar. Kanalımıza abone olup arkadaşlar videoyu beğenenlerin isimlerini okuyorum. Hadi bakalım. Ahmet Şentürk arkadaşlar, futbol zamanı Türk'ün gücü abone olmuş. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de videoyu beğenin ve kanala abone olun diyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, videoyu herkes beğensin ve kanala abone olsun. Şimdi abi şöyle hepsini yapmaya başlıyorum. Şöyle arkadaşlar güzel bir şekilde bakın, çok fazla like istemedim arkadaşlar. Çünkü çok fazla like istemek bazen arkadaşlar abartıya kaçıyor. Ya ben de istiyorum ama işte arkadaşlar çok fazla like gelsin diye yapıyorum bunu da. Sizler like atarsanız da ben de güzel bir şekilde mutlu olurum. Haberiniz olsun. Bakın bu sefer çok sakin bir şekilde istedim. İnşallah güzel bir like gelir. Güzel bir like gelirse bundan sonra böyle like isterim, haberiniz olsun. Bazı arkadaşlar falan yazıyor işte abi çok fazla like istiyorsun falan diye. Ben de arkadaşlar çok fazla geldiğimden dolayı yani çok fazla hoşlanmıyorum like istemekten. Hatta ben sizden daha nefret ediyorum ama mecburen istiyoruz işte. Neyse, buna buradan bir söyleyeyim arkadaşlar. Ondan sonra like'ın köpeği falan demezsiniz artık. Bakalım şöyle bir 1 2 3, tamam ya, güzel oldu işte arkadaşlar. Buradan şunları da yapalım bakalım. Abi simetrik olmadı sanki ya. Ne diyorsunuz? Simetrik olmadı sanki. Şuradan aynen oldu işte ya. Aynen bir şeyler yapmaya çalıştık arkadaşlar. Şimdi burası da evimizin girişi olacak. Mentos bu arada naneli arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani geçen videoda nasıl bir şeyler oldu az çok biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bayağı korkunç olaylar oldu. Buraların aralarında da demir parmaklıkla kapatmak istiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz yani, camla kapatmaya gerek yok arkadaşlar. Bakalım evimizi geçirecek mi? Ben evimizi yakıp yıkacağını düşünmüyorum açıkçası. Hiçbir tsunami şu anda şunu yapamadı abi. Ama meteor yağmuru yaptı. Pardon, ama meteor yağmuru tsunami değil ki arkadaşlar. Tsunami yapamadı.
Ama bakalım arkadaşlar. Bu arada biz daha önce buz tsunamisi falan yaptık. O da vardı arkadaşlar video olarak. Onu da izleyebilirsiniz. Şöyle hop. Şunları da şöyle koyalım bakalım. Güzel. Şunları da şöyle koyduk mu? Okey arkadaşlar, olayımız bitmiştir. Bir de kapıları alalım hemen. Kapıları da arkadaşlar düz bir kapı koyacağım tabii ki de. Şöyle hop arkadaşlar şunu bırakalım be. Hemen kapıyı koyalım. Bir dakika, kapı. Aslında kapıyı düz bir kapı yerine şöyle bir kapı koyabiliriz. Ya da şöyle bir kapı koyabiliriz, bir saniye. Bakayım şöyle be. Şundan falan koyabiliriz ya. Aynen. Çok fazla arkadaşlar böyle kasmaya gerek yok diye düşünüyorum. Yeri nasıl yapacağız? Burası da ayrı bir soru. Yeri de arkadaşlar beyaz bir bloktan yaparsak güzel olur diye düşündüm. Hadi bakalım, şundan da şöyle yapalım. Olay bitti ya. Olay bu kadardır. Yukarıyı da arkadaşlar merdivenle bir şekilde kapatırım. Kuvarsa kapatabiliriz. Ama hepsine nasıl yapacağız? Şöyle yapayım ben bir. Ben bir kapatmaya çalışayım. Olduğu kadar arkadaşlar. Olmadı da artık bir şekilde yaparız. Şöyle şunu da kapatayım. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Günde 5 tane video geliyor. Bunu büyük ihtimal Ramazan'ın sonuna kadar devam ettireceğim. Ramazan'ın sonrasında da arkadaşlar günlük bir videoya tekrardan düşebiliriz. Haberiniz olsun. Günde 5 tane video atıyorum canınız sıkılmasın diye. Yani karantina bittiği anda arkadaşlar günde 5 tane video bir anda bitebilir, haberiniz olsun. Sonra neden gelmiyor falan demezsiniz. Ama yaz aslında gelebilir de. Bilmiyorum ya, aklımda deli deli sorular arkadaşlar. Ama yoruluyorum açıkçası, öyle diyeyim. Çünkü günde normalde bir tane video çeken biriyim. 5 tane bir anda çekince arkadaşlar tabii ki de yoruluyorum. Bir de sadece benim bir kanalım yok yani. Berkay Kaan diye ikinci kanalımız da var arkadaşlar. Onu da takip edebilirsiniz. 80.000 abone oluyoruz orada da. Onu da takip edebilirsiniz. Dediğim gibi oraya da günde 5 tane geliyor. Yani Türkiye rekoru bizde herhalde ya. Günde 10 tane video çekebilen bir adam varsa söyleyin arkadaşlar. Yoktur diye düşünüyorum. Ben de arkadaşlar bunu biraz azaltayım dedim. Çünkü çok yoruluyorum. Ramazan'da da tam zaman arkadaşlar video çekiyorum yani. Şöyle camla. Diğerlerini de camla kapatacağım ya. Vallahi arkadaşlar yoruldum, camla kapatacağım. Diğerlerini de yapamayacağım. Bir yandan da size sohbet ediyorum işte. Şöyle hop. Hadi bakalım. Tamamdır. Camın abi kodu kaç? Şuna bakalım be. 95 95'i yapalım. Ben sanki daha önce böyle bir an yaşadım ya. Dün müydü? Dün böyle bir anı yaşadım. Camın kodu kaçtı lan, böyle bir şey yaşadım. Evde yalnız böyle şeylere benzemedim ya. Neydi? Böyle ruh dünyalarına falan benzedi. Baya böyle bembeyaz oldu. İçim yani böyle ferahladı. Neyse. Evet, koltuklarımızı arkadaşlar hemen koyalım. Koltuklarımız da tabii ki de böyle her şey iç ferahlatıcı olmayacak arkadaşlar. O yüzden koltuklarımızda Şu şekilde yaparız diye düşündüm. Right, left nerede? Ha, left de burada arkadaşlar. Güzel kahverengi bir şey yapalım diye düşündüm. Ve 10 numara 5 yıldız yakıştı arkadaşlar. Ben ev dizayn etmeyi biliyorum ya. Vallahi ben ev dizayn etmeyi biliyorum. Bir de halılar arkadaşlar koyacağım. Şöyle hop. Arkadaşlar halılar da şu şekilde olabilir bence. Ne diyorsunuz? Halı işte arkadaşlar, bildiğiniz düz bir halı. Halı da beyaz oldu. Yani halı da beyaz oldu. Biraz garip durdu ama olsun. Buzdolabı falan koyalım arkadaşlar. Buzdolabı da beyaz. Oğlum bu nasıl bir ev lan? Bu bembeyaz bir ev arkadaşlar. Şöyle beyaz rengini sevenler için güzel bir ev. Abi yalnız var ya, bu da beyaz. Aa, bu da beyaz. Allah kahretsin. Ne başka beyaz olmayan bir şey koyalım diyecektim de pasta da beyaz. Allah Allah lan, ne koysak ya? Valla bir şey gelse koyacağım da bakayım şöyle be. Yani tamam, hadi bir tane yatak koyalım, o da beyaz olmasın, Allah kahretsin ya. <laughs> Onu da beyaz yaptım. <laughs> La oha, bir dakika, o nasıl bir ses ya arkadaşlar, benden gelmedi o ses. Benden gelmedi o ses. Şöyle şunu da koyalım bakalım. Hıçkırık tuttu arkadaşlar az önce. Ben böyle çok konuşunca hıçkırık tutuyor ya arada be. Saate de beyaz koyalım bari, ne yapalım. Şöyle clock. Tamam arkadaşlar, tsunami yavaştan başlayacak bu arada. Haberiniz olsun. Şöyle şunlardan da koyalım. Tamamdır, evimiz çok parlak bir ev oldu arkadaşlar. Geleceği çok parlak bu evin. Şöyle hop şunlardan da koyalım. İğrenç iğrenç espriler de yapalım. Tamamdır arkadaşlar, oldu bitti. Maşallah diyorum. Bar stool'da bir tane koyalım. Şurada belki kitap okumak isteyen kültürlü bir arkadaşımız olur. Neyse hadi bakalım. Şimdi tsunami'yi vermeye gidiyorum arkadaşlar. Tsunami değil, pardon. Ne tsunamisi ya, ne tsunamisi. Allah Allah ya. Kola kola, Coca Cola tsunamisi. Allah Allah ya. Şunu bir arkadaşlar bir doğru telaffuz edemedik. Neyse şu buradan veriyorum abi. Buradan veriyorum olayı. Şöyle hop. Yalnız var ya, ben valla kaydın duracağından vesaire filan bunlardan korkuyorum arkadaşlar. Açıkçası ben bunu söyleyeyim yani. Şöyle hop. Tamam, evimiz orada. Oradan buraya gelmesi çok uzun sürmez. Evet arkadaşlar, hadi bakalım, like attıysanız başlatıyorum. Oyun biraz kasmaya başladı yalnız. Neden olduğunu anlamadım. Burada ismini okutayım. Coca Cola Tsunamisi. Bildiğiniz arkadaşlar Coca-Cola'nın bir tsunamisini yapmış adamlar. Evet, saldım abi. Saldım. Evet arkadaşlar, siyah olduğunu zaten söylemiştim açıkçası. Bunun bir de yayılma şeyi var. Bunu da bakacağız şimdi. Abi bu biraz yayılsın yayılsın yayılsın. Ben videoya öyle devam edeyim o zaman ya. Ama bizim evi etkileyecek mi bilmiyorum. Bizim ev Mentos ev. Görüyorsunuz böyle Mentos ev. Bu da Coca Cola tsunami. Oo, yakıyor. Yakıcı. Güzel, cool cool. Evet arkadaşlar, bakalım bizim evi etkileyecek mi? Burası da bir soru işareti şu anda. Bakalım şöyle bir geçtik. Şunları da şöyle koyduk. Hadi bakalım, bekliyoruz abi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buradan tsunami buradan da verdim abi. Ben çok fazla bekleyemedim arkadaşlar. Buradan da bir tsunami verdim ve sanırsam arkadaşlar yakıyor. Yakıyor değil mi? Aynen, yakıyor yakıyor yakıyor. Ve bildiğiniz abi kola asitli bir şekilde geliyor arkadaşlar.
Yani burada bir 3. Dünya Savaşı çıkacakmış gibi göründü arkadaşlar. Hadi bakalım videoyu izliyoruz abi. Devam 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 devam. Hadi bakalım abi. Buraya kadar izleyenler şanslı. Vallahi buraya kadar izleyenler şanslı. Çünkü geldi. Evet geldi. Şu anda bütün dünyaya yok ediyor. Evet. Büyük ihtimal Coca Cola Mentos alması lazım. Eğer gerçek bir Coca Cola'ysa. Evet ben de şu anda tam dibimizde. Tam dibimizde bir Coca Cola. Evet şöyle. Allah yanıyor. Kapıları kapat abi. Kapılar yamulmuş. Tabii ki de çok normal. Hiçbir yerden... Merdivenler bir şeyler olmaya başladı. Evet. Galiba giriyor arkadaşlar. Kapıları ben kapatıyorum. Kapılar kendi kendine açılıyor. Videoda hiçbir oynama yok abi. Görüyorsunuz Coca Cola tsunamisi ağzımızı burnumuzu kırıyor. Büyük ihtimal bence Coca Cola kazanıyor abi. Allah buraya gelmiş bile. Ben buraya gelmedi zannediyorum. Allah eve girdi bile arkadaşlar. Bir de bu durdurulamıyor diye biliyorum herhalde. Şöyle aa durdurdum lan. Vallahi durdurdum arkadaşlar. Neyse şuradan bir çıkalım bakalım. Evet bildiğiniz tsunami almış evi götürmüş. O zaman kazanan bu oldu ya. Hadi o zaman arkadaşlar görüşürüz. Solda kanalımız var. Sağda bir tane video var. Soldan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağdan da videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.